Bunu açacağız. İçinde ne var? Bakacağız. Ama sürpriz.
Tamam.
Hiç vermem size. Bundan ister misiniz? Söyleyin. Hadi.
Hadi aç, aç da aç hadi artık.
Evet mi? Anne neden evet demiyorsun?
Ha, evet merak ediyorlar anneciğim.
Siz pembe mi istiyorsunuz yoksa yeşil mi? Hangi renkte?
Hmm, bilmem. Onlar bilir onu, ben bilmiyorum ki. Bence kızlar pembe, erkekler mavi mi ister acaba?
Açın bunu. Siz.
Açalım bir dakika. Bir saniye.
Babacım gel mi buraya? Arkadaşlar babam geldi.
<laughs>
O beni geldi teyze biliyor musunuz? O yüzden bunu buldum.
Nereleri gezdiniz?
İlk başta.
Hmm, neler yaptınız?
Çünkü orada gezdik biraz.
Hı
Biraz oyuncaklara bindik.
hı hı.
Çünkü böyle bir gün oldu.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Araba.
Aa, bu Toybox'un değil mi annem? Oyuncaklı, oyuncak ve lollipop.
Lollipop'umuz.
Hmm.
Büyük bir lollipop.
Açmayacak mısın arabanı?
Açacağım.
Hı hı. Açayım mı? Yardım edeyim mi sana? Ver istersen açayım. Başka neler yaptınız bugün? Anlat bakalım.
Ee, orada kapanmış.
Hı hı.
Bir de biz bunu bulduk.
İmpaş'a gittiniz. Kum mu oynadın orada?
Aha.
Eğlendin mi peki?
Ee, biraz.
Neden?
Çünkü babam beni oraya götürmedi ki.
Olsun.
Kapandı ama.
Kumları da sen çok seviyorsun. Ver bakalım onu da açalım. Arabanı çıkardım.
Bu bir de çıkabiliyor mu?
Hı hı.
Ben bu kırarak yiyeceğim. Kırarak.
Al bakalım.
Pembe.
Hı hı. Neli acaba?
Çilek.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman veda edelim.
Siz de bu karakteri videosunu izlemeyi unutmayın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Videomuza teşekkür.
Hoşça kal.
Siz de böyle yapabilirsiniz ama bunu alın. Tamam mı? İçindeki araba çıkmıştı ya. O yüzden. Bay bay.